Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Ali ve bugün sizlerle beraber yeni bir Survival serisine başlıyoruz. Survival gerçek kanal bir iki üç. Şimdi bonus chest açalım. Ne tür olsun? Large biomes. Bunu buraya yazalım. Yok. <clears throat> Böyle yazalım ve bunu aç açıyorum. Don deyip yaratıyorum. Haydi bakalım. Evet, geldim. Ee, oo, iyi chest. Ee, şöyle yapalım, şöyle, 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 şöyle. Bir de chest'i kıralım. Evet, survival e, yerimiz bura. Gördüğünüz gibi. Haydi devam edelim. Öncelikle bir ağaç keselim. Zaten odunumuz var da. Ne diyeyim, oyuna başlayınca direkt kesersin ya. İşte içimde bir an o his doğdu. Keseyim dedim. Of, odunum olacak dedim, kestim. Çok mutluyum. Evet, harika. Evet, şimdik bunları bir dönüştürelim. Ot Oo, iyi, otuz yedi. otuz üç. İyi yer geldi ha. C D de vereyim size. Gördünüz zaten. Ee, görmeyenlere aş C D, C D aşağıda. Çubuk yapmaya gerek yok. Odun yapacağım. Odun diyorum. Şey. Elimde gördüğünüz şey. Elimde gördüğünüz eşya. Ha, doğru diyeyim. Bir yeni bir şey fark ettim az önce. Elimle odun kırdım ve Getting Wood achievement'ı gelmedi. Baltayla kırıp aldım, geldi. Rastlantı olabilir mi ki? Ay, boğazım da ağrıyor. Öyle bir bağırdım ki. Bir de üstüne soğuk su içtim. Aa, sesim kötü gelebilir. Ee, yeni bir mikrofon kullanıyorum. Mikrofon o kadar iyi değil. Fakat e, her neyse, mikrofon iyi değil. Bu kadar fazla uzatmayayım.
Ben yeteri kadar odun kazıp geleyim. Videoda daha fazla sizi bekletmeyeyim. Haydi görüşürüz. E, videoyu durdurduktan sonra sadece bir tane ağaç kestim. Fazla gerek yok dedim. Ve kazmayı kestim. O koyun sesi duydum. Koyun koyun koyun. İnek, oha inek jet. Jet inek. Abi bu tuhaf bir inek çıktı ha. Yemem ben bunu. Pişirip de yerim. Nerede bakayım koyun? Koyun da ha. Koyun da ışınlandı. Hı, İki vuruşluk canı var ya ama. Haydi bakalım. Şuradan atlar mıyım? Oh, atladım. Bir game rule keep inventory true. Yanlışlıkla bir şey yapmışım. Heh, şunu şöyle yapayım. <laughs> Çaktırmayın. Ha, şimdi devam edelim. E, bu videoda ev yapıp kapatacağım ve video ev yaptıktan sonra süre bitene kadar madene ineceğim. Zaten hemen bu kazmamızdan var. Ya da direkt madene ineyim. Ben öyle yapıyorum. Direkt madene inip öyle bir çıkıyormuş ki sonra ya ama ne konuştum ya, videolarımı seyrediyorum. Konuşup konuşup duruyorum, sinir oldum. Birkaç süre sessizlik. İçimden de şarkı söylüyorum. Şurada da çöl varmış. Evimi çöle mi yapsam? Burası yeşil alan. Çöl hem düzlük. Aynen çölü yapacağım. Bakayım. Heh, bura çok güzel. Hemen yapayım. İyi yer ha. Şurada da sahil var. Güzel. Şunları da. Heh, tamam, bu bir ev yapmaya yeter. Fazla büyük olacak. Ya da yetmeyebilir odunumuz. Hmm, Bu sıralar çok şarkı söylüyorum ya içimden. Sesim de kısık gibi. Ben ev yapayım sonra geri döneyim. Az süremiz kaldı. Yarıya geldi. E, bildiğiniz gibi herhalde biliyorsunuzdur. Herobrine serimi seyrettiyseniz. En fazla on dakikalık video çekebiliyorum. Şu an beşinci yirmi dokuz diye gidiyor. Videoyu durdurup ben ev yapıp geleyim arkadaşlar. Ev yapıyorum. Az kaldı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ev yaptım şöyle. Ben iki kapılık yer açtım. Üstü böyle açık kaldı. Ee, bu e, bonus sandığı aldım. Buraya yerleştirdim. Ve etrafındaki dört torçu da şu şekilde yerleştirdim. Ve biraz ağaç keseceğim ve tavan yapacağım. Herhalde yeter ya. Yetebilir. Hadi Bak, tavanda yapıp geleyim ben arkadaşlar. Game mode kullanmadığımı itiraf etmek için arada bir başlatıyorum videoyu. Gördüğünüz gibi yapıyorum evi. Ve odunum yetmedi. Yürüyorum. Ağaç kesiyorum. Ağacı alıyorum. İkincisini de kesiyorum. Yürüyorum. Baltam kırılmak üzere. Tavana çıkıyorum. Odunları tahtaya dönüştürüyorum. Tavanı bitiriyorum. İnşallah odunum yeter diye dua ediyorum. Evet arkadaşlar, bitirdim tavanda. altı dakika olmuş. Birazcık daha ağaç keseceğim. Ve iki tane de kapı yapacağım. Ve gezmeye başlayacağım buraları. Koyun arama falan, yemek aramak için. Ben easy'deyim, tamam. Hop. Neyse. Ee, Skype'daki arkadaşım aradı ve hala mesaj. Hadi devam. Ben ne yapacaktım? Ha, kapı. Ee, devam. Ee, oh. O ses de neydi lan? Hayır. Ya, en sevmediğim şeyi yaptım. İki tane kapı. Güzel. İki tane de basınç plakası. Şu şekilde tamam oldu. Her şeyimiz tamam. Evet. Ee, bu kadar. Ha, koyun. Zombiler. Sizi baltamla öldürürüm. Patla, helal. Helal. Çok güzel. Ha, koyun varmış orada. Hadi koyunu da ve gelirken zombi ve inekleri de öldürelim. sekiz dakika olmuş. Ay, koyun aşağı düşerek öldüreceğim seni. Ben aşağı düştüm. Oha. Ben game rule yaptım mı? Game rule keep inventory true. Tamam. Zombo. Adam oluyor musun adamı? Kazmayla öldürdüm ya. Kazma kazma. Heh, inek. Ko- ve koyun.
Oh, bol bol. Bir tane daha koyun lazım. Bir koyun. Sadece bir. O kadar mı zor ya? Bir dünyada o kadar var, bir burada mı yok? Ha, koyun sesi. Koyun nerede? Biraz uzak. Ha ha koyun. Yemeğimizi de yem. Yatağı yapıp uyuyacağım ve videoyu kapatacağım. Yatağı yapıyorum. Ve yatağı bitirdim. Hemen uyuyalım. Evet, uyuduk. Evet arkadaşlar, diğer bölüm maden yapacağım. Gördüğünüz gibi kazma ve evim. Bugünlük o kadar her şey yaptım. Ve yarınki maden yolculuğumuzda görüşürüz.